Vallahi vallahi direkt ondan devam et. Bunda var şey, pakeçlerim vardı ama bunda bayağı.
Bunda var var. Bayağı var.
Kıyamıyorum burada.
E, oynarım canım. İki tane hesap var zaten de.
Yani. Eşin de Apex oynuyor muydu Hakan?
O, oynuyor oynuyor.
Alsana kulübünüze.
Onunla beraber alayım.
Hı-hı.
Davet ederim.
Al kaptan yapalım onu da. Kaptan diyorum neydi? Admin.
Admin.
Admin star.
Bura ne yapıyorsun ya?
Burak konuşsana lan.
Abi yeni kalktım ben.
Tam onu diyecektim abi. Bu sığır yeni uyanmış belli sesinden.
Sana yazdım ya daha yeni.
Ana ben caustic almışım ya.
Evet. Onu söyleyecektim de. Dedim belki vardır bir bildiği.
Yok yok ne severim ben ya. Caustic oynarız, sıkıntı yok. Her karakter iyi karakter. Rampart hariç.
Öyle deme ya. Rampart'ın o şeyini geliştirmişler bayağı.
Bilmiyorum, oynamadım da. Ben hemen alta gidiyorum.
Aynısını yaptım. Adam almıştı orayı. Beni takip ediyor.
yüz kırk dört vurdum, onun canı bir abi.
Eline sağlık kankam. Oğlum bunlar senin değilmiş ya la.
He, üstteki benim değil. Silah yok ya.
Oo, koçum benim. Bomba geldi.
Hayda la.
Uzaktan sıkıyor baba. Aşağıdan biri geliyor. Adam geliyor.
Biri gaza öldü. İki, ikinci gaza öldü. İkinci kişi düştü.
At abi şeyini at. Önüne at önüne. Bravo. Saldım kapıyı.
Silah yok ya. Kaos, tam kaos.
Mermim yok.
Bir mermi.
O da gitti.
Mermim kalmadı.
Benim, bak, enerji lazım, enerji lazım.
Bravo. Al abi onda mavi var. Bir, bir ekip daha var, dikkatli olun. Bir ekip değil, öteki tarafta bayağı adam var.
Oha, beş kişi öldürmüşüm. Trap attım.
Okey okey okey. Geldi aşağıdan. Bir şey yukarıdan. Okey.
Kapıda var.
Bu da gitti. Burayı da bagazla. Geldi öteki adam da.
Tamam tamam.
Moru var. Yukarıda. O yukarıya bakmanız lazım.
Bakıyorum.
altmış yedi buradaki.
Biri gitti.
Abi şundan mermi çekmemiz lazım. Geliyor bir ekip. Bir ekip daha geliyor. Yok kalmadı aynen.
Al al al.
Uzayalım şuradan.
Al.
Bak şuradan bir uzayalım.
Uza.
Gelin çıkalım şuradan. Pet atıyorum buraya, uzayalım bir.
Oo. Orada orada gittiğin yerde.
Aha adam buradaymış lan.
Oğlum yedi kilo oldu lan.
Mor saldım oraya. Mor saldım oraya. Varsa bir şeyinizi alın. Maşallah maşallah.
üç tanesi tuzağa öldü zaten.
Beyler enerji yok. Bir silah değiştirmemiz lazım ya.
Abi light atabilirim. seksen beş tane var ama heavy lazım.
Dur şunda da light silah var mı?
Ah.
Bak şu an ben de biraz light alabilirim varsa.
Attım.
Ha gördüm.
Gazlıyorum orayı.
Gazla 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 tükür.
Yiyorlar.
Yukarıda.
Gitti.
Oğlum sıfır mermi.
Geldim.
Yüz vurdum ona.
O indi sıfır mermi. İki mermi silah yok. Yok mermi yok.
Öldü. Abi gelmesinler artık ya.
Gene silah değiştirdim biliyor musun?
Heavy lazım bana ya. Çok acil.
Ev sıfır bende.
Gidelim abi buradan gidelim. on altı tane şiselim var. Tamam.
Oraya doğru ilerliyorum.
Lan. Şuraya bak, dünyanın leşi var. Hiç heavy yok ya.
Şunun arkasındalar.
Geldim.
Batarya yok sadece.
Bende de batarya yok.
Sel var.
on dört tane sel var.
Şurada çatışıyorlar.
Gördüm.
Şundan coverlayabiliriz. Bak gidiyorlar. Aga bunları var ya aldık aldık burada var ya, şampiyonluğa gider bu iş.
Abi zaten beş squad kalmış. Arkada. Kaçtı.
Kaçtı.
Beyazı var. Şuradan sıkıyor.
şurada, Şurada biri var, dikkatli olun. Şuradan coverlayacağım abi. Gidiyorum ona doğru. Tek tek. Geldim.
Yukarıdan vuruyor.
İndi o. Gel abi buraya doğru. O da indi. Gazla Abi, gazla.
Geldiler.
Biriktiyse gazını al. Gel abi biraz daha.
Şunu patlat patlat şunu.
İndi o da. Bitti bir ekip. Aldım Buğra'yı.
Şur Şuradalar şuradalar şuradalar.
Abi Lazım.
Karşıdalar.
Sık onlara. Onlar korktu kaçtı.
Oh be sonunda ya.
Abi kaçıncı silahı değiştireceğim çok merak ediyorum ya. Şuraya ev attım on dokuz tane.
Aa bende sirin çokmuş la.
Var bak burada.
Aldım. Bir tane Phoenix attım.
E gidek mi? Ne durumdasınız?
Gidelim. Aa biri gaz diyor. Şehirde.
Nereden? Bizim oradan yiyor
Şehir. İlk, ilk, at, ilk atladığımız yerden aynen.
Ha.
Hala yiyor ya. Yuh.
İyi döşemişim ha.
Eksik oldu abi bir şey varsa atayım. Bir sürü selle met var.
Yok, bende şu an iyiyim ben.
Buğra. Bateri altı tane var.
Batarya olur.
Al. iki tane sana attım. iki tane sana
Bir tane, bir tane, bir tane at.
Al al al. Bende şu anda iki tane oldu.
Al al al.
Abi işte şey iki tane var bende.
Tamam.
On iki tane de şey var
Bende de üç tane. Üç tane oldu bende, o yüzden at.
Tamam, Nice.
üç oldu.
Aldın değil mi hepsini? Bıraktın mı?
Alamıyorum, alamıyorum.
Şurada.
Okey. Bekle abi, girme, geliyoruz.
Cibi geliyor bana.
Bize mi o? Pet attım, yukarıdan çık.
Cibi kırıldı.
Şurada da petim vardı ha aşağıda. Yukarıda adam. Orayı çözmekte zorlanacağız.
Anvil hangisinde ya? Ha şundaymış Anvil.
Bomba da atamıyor lan salak bunlar ha.
Kır-
Çok güzel. Ben de aşağıdan gireceğim.
İç- içeri.
Şey petten gireceğim. Gittim petten.
Gazlıyorum abi.
Burada kimse kalmadı. Buradan kaçtılar.
Diğer takımda bunları sıktığı için.
Ortada kalmayalım.
Gideyim oraya doğru.
Burada burada diğer.
Okey, geldim oraya.
Burada.
Tek başıma mıyım? Gireyim mi?
Başına girme girme.
Girme girme.
geldim.
Şurada jump pad var.
Geldim geldim geldim.
Biri kırıldı. Buludan kırık.
Nerede abi, info versenize.
Şurada. Oo, Kraber yedim. Kraber yedim.
Yok, Kraber değil, Sentinel şarjlı. Sen bas abi, biz tutuyoruz burayı, gelemez oraya. Da buradan gitmemiz lazım, on saniye kaldı ha. Şuradan uzayalım.
Hadi gidelim.
Pet atacağım.
Peti şimdi atma da.
Geliyor hemen ya. Düz mü gideyim? Şuradan mı gideyim?
Köprüdeler, köprüdeler.
İleride adamlar var bak.
Aynen. Lan şu cibiye az vurmadım ya. Hala vuruyorum, adam ölmedi ya.
Gireyim mi oraya, buradan mı?
Sıkıyorlar bana.
Devam.
Devam, devam, devam.
Medkit falan var zaten, sıkıntı yok.
Var.
Oh. Bunlar tren yarda gide- gidecekler. Tren yard'daki yukarıdaki yerleri tutabiliriz.
Tamam abi. Sanki burada bir ekip çıkacak karşımıza ya.
Onlar tren yardtalar ya. Aynen aynen.
Tamam, Basıyorum oraya doğru.
Zaten üç squad var. İkisi çatışıyor.
Bir squad bizi götlemesin de.
Benim biraz light'lan heavy'm azaldı.
Aynen, girdim çatışmayı almamız lazım. Bende de enerji azaldı. Orada bomba mı var?
Adamlar önümde, adamlar önümde.
Geldim. Bas abi.
Yukarıda.
Biri gitti, biri gitti.
Değilmiş bu, arkadan geldi mi? Arkadan Heyecanlandım.
Yo, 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 yo.
Beyler mermi bitiyor. Bunları çözmemiz lazım ha.
Biri öldü. Birisi öldü.
Arka mı geldi?
Hayır hayır.
Okey. Oraya girdiler. Bu senin gazın değil mi?
Benim benim.
Evet, senin gazın.
Ben Caustic'i bayağı vurdum ya. Ama Bloodhound geldi. İçeride içeride şurada.
Hmm. yetmiş yedi idi. Abi şuradaki şeyi almam lazım ya.
Orası geliyor. Ben ben
Bombaladım içeriye.
One shot, one shot, one shot.
Girdim ya. İndi biri. Kaçacak buradan. Bitti. Hemen çözün çözün çözün. Abi şurayı doşele. Şeyi heavy bana bırak abi biraz. Heavy diyorum. Ee, e, light, light, light abi çok az.
Enerji. yüz otuz bir tane var bende.
Ben gene silah değiştirdim ya. <laughs> Bu sefer şeye geçtim.
Değiştirirsen at bana şeyleri,
Ne istiyorsun?
Çatışıyorlar ha bu arada.
Like'ları değiştirdin mi?
İleride bak, onlar da yukarı çıkıyor oradan, dikkatli ol. Bak buradan çıkacak. Çıktı da galiba.
Şurada gördüm. Şurada gördüm birini.
Jump pad var mı?
Var, gel buraya.
Solumuzda bir yer.
Lan nereye düştü? Hayda.
Burada adam bak, ses geliyor. Oha. Geldim.
Yukarıya çıkalım. Yukarıya çıkalım. Şuraya çıkalım.
Burak teksin orada, dayan. Geldim.
Buradayım, buradayım ben.
Ben de geldim.
Burada. Kaçıyor. Gibi kaçıyor. Gibinin peşindeyim.
Buradan biri geliyor Buğra. Geri döndü, geri döndü adam.
Gibinin peşindeyim.
Ay sokacağım şeyine ya.
Öldü.
Bu sentralliği basmamız lazım ya. Petim şeyim bitti. Metin bitti. Ah mit diyorum ya.
Birini öldürdüm ben.
Baterim bitti. Tamam abi.
Var bende, var bende, var bende. Ben geliyorum yanınıza. Şurada.
İki tane, üç tane kırk beş yedi o yukarıdaki. Gel pet attım buraya, basıyorum bunları ya. İki kişi var değil mi burada?
Tek tek değil. Hakan abi, Hakan abi.
Yok atladım.
Ne, nerede pet? Pet nerede lan?
Atladım atladım. Atlarlarsa bana haber verin.
seksen dört dedi. seksen dört yedi biri. Basın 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 abi. Hey hey.
Bitti. Beyler yalnız var ya, çok pro bir oyun oldu ha. Net söylüyorum.
Aynen öyle. İyi ki Kaos'u almışım la. Yanlışlıkla güzel bir oyun oldu yani.
Vallahi.
<laughs> dört beş tane zaten şey tüpe öldüler ya.
Bende şey yok adam akıllı ya.
Hacı bende on üç tane falan var herhalde. <laughs> Azıcık daha sıksam yirmi kill yapacakmışım ha. Baksana şuraya ya. on iki.
Başlama mı? iki bin lira.